Cem ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyiyiz abi Allah aşkına. Seni sormalı.
Senin memleket nere kral?
Tokat abi.
Tokat. Senin kümes burası ha?
Aynen abi.
Burada bir tane çingene mavi var, miski var, sarı göz. Orada kostüm kuşu var. Arka tepe Kuveyt miskisi var. O yukarıda ala var. Mavi var, miski var. Ön tepe sabuni var orada herhalde değil mi? Çakmaklı var.
Aynen abi.
Yine arka tepe miski var. Ama orada bak bir tane tel sarkmış, o kuşların canını acıtabilir ha Cem. Çıkart istersen, çıkartıyor mu buraya?
Ne oldu? Çıkarttım abi.
Cem ilk bir uçur.
Yok çıkarsın şuraya da burada görelim bakalım bir.
Ergin'in geri çekiliniz.
Bu biraz şimdi strese girdim abi.
Burada ya.
Arka tepe miski var orada. Ön tepe sabuni var. Ala var orada ha.
Aynen abi.
Kadro bu mu?
Aynen abi.
Ama çok ilgilenmiyor sanki ha.
Abi ilgileniyorum. Zaman olmuyor. Akşamlar uçuruyorum. Bir sabah bir akşam uçuruyorum.
He. Ne bileyim sanki kuşlar şey gibi geldi bana ya, böyle mutsuz mutsuz gibi geldi.
Daha yeni abi. Daha yeni yeni toparlıyorum abi.
He.
Hep arkadaşımdan, eşim, dostumdan hep aldım kuşları.
Burası neresi? Cem hangi?
Samandıra ortada abi.
Arkadaşım bana inanmıyorsan
Kartal.
Kartal değil mi?
ona inan.
Aynen abi.
Sen okuyor mu, çalışıyor mu, ne yapıyorsun?
Okuyorum abi.
Anladım. Gençler siz ne yapıyorsunuz? Bir selam verin bakalım.
Video çekiyor arkadaş.
Arap vermedim, abonelikten çıkacaksın ha. Ayıp lan sana. Çıkacaksın. Arap yüzünden. <laughs>
YouTube mu çekiyorsunuz abi?
Cem, bunlardan uçurduğun var mı?
Var abi.
Hangisi?
Çakmaklıyla abi.
Yani seferli olan var mı gelip giden?
Yok abim, seferli yok.
He.
Sen gelsene buraya.
Ver
Aa, yavru uçuruyor.
Gel yanıma gel.
kanat ver bakayım bir.
Evet. Olur mu?
Sağ. 2006.
Bunlar çatıcı olmuş ama ha.
Yok abi.
Uçarlar mı?
Uçarlar.
Tamam abi.
Yani aşağıda bir tanesi aşağıdan gelme oraya gitmiş de olabilir. Yok, uçuyorlar zaten.
Çalma çalma, gerek yok. Zaten uçuyorlar. Orada da birisi kuş kaldırdı herhalde.
Yok amcası abi.
Benim amcam Amcam.
He.
Tarafı da tanı.
Hangiler senin kuşlar? Şimdi trafik karıştı lan burası.
Aynen abi, ortalık 56 oldu bildiğin.
Aynen aynen. 10 tane kuş var havada şu anda. Gençler şimdi gelin bu tarafa bir tanıtın kendinizi bakayım hadi. Senin isim ne?
Baran.
Baran. Memleket nere?
Siirt.
Siirt. Senin kardeş nerede? Bak şerefsiz atladı gidiyor. En çok beni seyreden adam he. Bak.
<laughs> Niye oraya gitti ben onu anlamadım.
Sen isim ne kardeşim?
Umut abi.
Umut.
Aynen.
Memleket?
Kars.
Kars.
Fırat abi.
Memleket nere?
Siirt.
Siirt. Baranlarla akraba mısın sen?
Yaklaşık 10 dakikalık yol var.
Anladım. Hemşerisiniz yani.
Aha hemşerim.
Nereye gitti o?
Kaçtı orada.
İnek var ya, en çok beni seyreden adam ha.
Kaçtı, nasıl kaçıyor?
Sana çok güzel kuşlar getirdim ben Cem. Bak atayım buraya. Gör, gör burada kardeşim. Çok güzel arka tepe paslı sabuniler getirdim. Bunlar bir kardeş. Bunlar bendeyken çok çirkinlerdi. Bunlar bendeyken çok çirkindi. Şimdi tüylerini falan diziyorlar yavaş yavaş. Oyun kuşu bunlar. Yani bak.
Efendim anne.
Cem elini al bir göster. Fırladı gitti oraya. Kaçmasınlar ama. Gerçi yakalarsın.
Sakalları var adamın.
Al öbürkünü de al bakalım bir. Yakala.
Çık oradan.
Nerede senin o birader?
Aa orada.
Hani? Vay hadi vay oradan.
Nasıl kaçıyor?
<laughs> Lan niye kaçıyor ben onu anlamadım. Nasıl kral?
Çok güzel abi.
He?
Güzeller.
Cem ne yaparsan yap. İster sat, ister uçur, ister kaçır.
Yok abi. Uçuracağım bunları burada.
He sen bilirsin, benden çıktı kardeşim. Tamam. Hiç sıkıntı değil yani.
Tamam abi. Yok abi.
Bunları parayla mı aldı bedava mı?
Bunlar bu.
Bedava.
Sen Arap vermedi diye takipten çıktı.
<laughs> Aynen adam takipten çıkacağım diyor. Arap vermedim bana.
Cidden de çok güzel kuşlar abi.
Güzel değil mi?
Aynen abi.
Daha ki bak daha göğüs tüylerini falan da yapmadı. Çirkin halleri çok güzel yakışıklı olacaklar yani.
Aynen abi. Aynen abi.
Gerçekten çok güzel yakışıklı olacaklar. Hayrını gör kardeşim. Var mı kanala seslenmek istediğim şey?
Sağ ol abim. Yok abim, teşekkür ederim. Her şey için.
Eyvallah.
Buraya geldiğiniz için de teşekkür ederim abim.
Allah razı olsun. Eyvallah Cem, çok teşekkürler.
Rica ederim abim.
Abi Fenerbahçe tesisleri var Fatih Mahallesi'nde, Orta Dağ'da. Fenerbahçe tesisleri var. Fatih Mahallesi abi, oradayım ben. Fatih Mahallesi Merin Otel'in arkasında.
Kuşları kaçırdılar. Şimdi kuşları kümese sokmaya çalışıyorlar.
Fenerbahçe tesislerini sağına alıyorsun, aşağı doğru gel caddeye. Devam et. Arkanda kalsın Fenerbahçe tesisleri. Orta Dağ'a girmiş ol. Orada solda Merin Otel var. Koskocaman görürsün. 7 katlı. Beyaz.
Kuşları saldılar dışarı, şimdi kümese sokmaya çalışıyorlar.
Merin Otel'in sokağın içinde. Merin Otel'e gelince zaten orada bıraksan da olur.
Fenerbahçe tesislerin az ilerisinde yani 150 metre. Shell benzinlik var, Shell'e geçince. Tamam Ömerciğim hadi.
Ha sokamadılar, dur. Dur şimdi. Kuş gösteriyor şimdi, dur. Arkalayacak kuşu Cem. Ulan bunlar hep var ya filme bak. Hayatları filmi. Yeni gelen kuşu ne salıyorsun be kardeşim ya. Kardeşi kümese girdi şimdi 10 kişi üstüne yürüyor.
Ne?
<laughs> Kuşun 10 kişi üstüne yürüyorlar bak. Bak yakaladı, attı içeri.
Niye? <laughs> Lan sen ne adamsın ya? İfşa edeceğim bunları.
<laughs> Ulan işin hayatınız filme. Yemin ederim hayatınız filme. <laughs>
Kuşları mı alıştırıyor?
Yeni gelen kuşları salmış, onları içeri sokmaya çalışıyor. <laughs> 10 kişi.
Neredesiniz?
10 kişi kuşu arkalıyor. 10 kişi.
Abi çabuk çabuk kuş beni saldır diye yırtınıyor ya içeride. Ya saatim geldi, o yağmur falan dinlemez böyle.
Ulan. Hayatları film, yemin ederim <laughs> hayatları film.
Isıtayım 15 dakika. Tam neredesin kişide? Bana öyle söyle, ben sana dakikasını söylerim. Çamlıca gişelere mi girdin sen?